Trendyol Süper Lig'de 14. hafta derbiye sahne oldu. Kadıköy'de kazanan çıkmadı. Galatasaray erken bir golle öne geçmişti. Bu üstünlüğünü uzun süre korudu ama Jhon Duran son sözü söyledi. İki takım sahadan birer puanla ayrıldı. Kırılma anında Semih Sezerli hocamla her zaman olduğu gibi değerlendirmeyi yapacağız. Hocam müthiş bir taraftar desteği, uzun yıllardır görülmeyen birliktelik Fenerbahçe'de ama oyunda aynı coşkuyu görmedik. Yine Fenerbahçe geri düştü. Yine mağlup olmadı ama coşku eksikliği vardı bence, benim genel yorumum bu biliyorsun. Hemen kadrolar gelsin, ilk sözlerinle başlayalım.
Evet, bence bugünün manşeti Galatasaray Kadıköy'de taht değişimine müsaade etmedi.
İzin vermedi.
Oyun karakteri olarak bir test maçıydı. İki taraf içinde, Tedesco içinde. Oyun karakterinde bence testi geçen taraf her ne kadar 3 puanı kaçırmış olsa da Okan Buruk ve öğrencileri oldu. Son yıllarda Kadıköy deplasmanını gayet iyi oynayan Okan Buruk 0-0'ı önce, sonrasında da 1-0'ı gayet doğru yönetti. Ta ki son ana kadar. Müsaadenle yani Okan Buruk başladık. Hafif şuradan deplasmandan devam edersek bir sorun olmaz umarım.
Tamam, hemen şunu söyleyelim. Lemina burada stoperdeydi.
Evet.
Davinson sağ bek oynadı. Bu tartışılan bir karardı ama ikisi de herhalde görevini layıkıyla yerine getirdi gibi duruyor.
Getirdi. Özellikle hatta şunu da söyleyelim. Davinson sağ tarafta oynadı. Onu da düzeltelim.
Tabii sağ bekte oynadı dedim.
Dediğin gibi Galatasaray'ın attığı golden direkt bir anımsama yapabiliriz. Davinson burada kazandı ama alelade uzun bir top attı.
Gelişi güzel bir vuruş.
Fenerbahçe savunması karşıladı. Karşıladıktan sonra ikinci topu tekrar kazanan oyuncu Leroy Sané oldu.
Sahne oldu.
Yalnız mükemmel bir şey var. Leroy Sané kazandı. Pası Barış'a verdi. Barış'tan iade geldi. O pası alan Sané topla driblingine başladı.
Solo gösteri orada.
Çok kuvvetli. O sola gösterisi aslında Fenerbahçe savunmasını, daha doğrusu şöyle, Sané Fenerbahçe savunmasını ipe dizdi.
Evet.
Tamamen böyle sağ ayağıyla önce dışa çalım, sonra tekrar sağ ayağıyla içe çalım, sonra da Sané'nin mükemmeli sol ayağı devreye girdi ve harika bir vuruş yaptı.
Finish.
Fenerbahçe savunmacısı Skriniar'dı sanırım. Skriniar'a da çarpan top tabii farklı bir ivme kazanarak ağlara gitti. Burası kıymetliydi. Oyun karakterini, oyun davranış testini Galatasaray geçti dedik. Ama 1-0'ı yönetirken bir hata yaptı. Tek bir hatası vardı Okan Buruk'un. Dar bir kadro, değişiklikler sınırlı ve kısıtlı. Galatasaray'ın eksiği bile fazla, bunu biliyorum ama İlkay düştü oyunda.
Değil mi?
Evet.
Buraya yeni bir enerji lazım. Evet, ne yaptı Okan Hoca? Yeni enerjiyi Lemina'yı merkeze göndererek kullanmaya çalıştı. Yalnız buraya aldığı oyuncuda sıkıntı vardı.
Arda.
Arda'nın oyunculuk karakterinde problem yok. Ama 1-0 yönetmen gerektiği bir maçta fiziksel olarak gömülmüşsün, derine doğru yaslanmak mecburiyetinde kalacaksın.
Gömülmüşsün.
Artık fiziksel olarak düşüyorsun. Atletizm olarak daha yüksek bir Fenerbahçe var özellikle 75'ten sonra. Deplasmandaki yoğun atmosferin içine o genç oyuncuyu almak evet cesur bir hamleymiş. İşte bazen tutmuyor hocam.
Evet.
Bu arada Fenerbahçe'nin attığı golde %100 Arda Ünyay'ın hatası var gibi de anlatmayalım, haksızlık olmasın. Jhon Duran'la buluşmada, yani Jhon Duran'la eşleşen oyuncu Arda'ydı. Şöyle de diyelim, o zaman Jhon Duran'la Arda Ünyay'ı eşleştirmeseydi Okan Buruk.
Tabii. Evet.
Yani o yüzden yani Arda Ünyay'a, bu genç çocuğa atmıyorum topu.
Davinson var burada. Abdülkerim var.
Ama ben olsam ne yapardım? Okan Hoca'nın ne yapması lazımdı? İlkay'ı oyundan alıp Abdülkerim, Lemina, Davinson üçlüsünü bozmadan, tamam mı? Merkeze geriye Arda Ünyay'ı almak yerine merkeze Berkan'ı alırdım. En azından net bir orta saha. Enerjisi yüksek, koşardı, basardı. Belki Galatasaray bu kadar derine yaslanmak mecburiyetinde de kalmazdı. Duran topta da Jhon Duran'la Arda Ünyay'ı eşleştirmemiş olurdum.
Artı Osimhen'in kenara gelmesi de Fenerbahçe'yi biraz rahatlattı gibi gözüktü hocam. Çünkü buralarda Osimhen yani oyunda kaldığı süre boyunca şu bölgede sürekli denedi, koştu, pres yaptı. Icardi'nin şu anda bu karakterde, bu oyun karakterinde olmadığını biliyoruz. Hani Osimhen artık dayanacak gücü mü kalmadı, yoksa değişiklik yapmak için mi yapıldı? Biraz bazen hani yapmak için yapılır ya değişiklik.
Evet.
Öyle olduysa orada da tabii bir handikap oldu Galatasaray'a.
Var tabii şimdi Icardi ile Osimhen arasında bir enerji farkı var. Osimhen'in orada duruşu bile ister istemez Fenerbahçe savunmalarını ve stoperlerinin meşguliyetini arttırıyordu.
Doğru.
Kazandıktan sonra bir ihtimal son bir güç Osimhen'in gene patlama ihtimali vardı. Icardi ile o patlamayı ve sızmayı yapamazsın. Orada da bir hata var. Ama artılarını da hemen söyleyeyim bu Fenerbahçe tarafına geçmeden önce. Bir kere İsmail Torreira eşleşmesinden Torreira galip çıktı. Maç önünde de konuşmuştuk. Şu bölgede Torreira'nın İsmail'e yapacağı şok baskılar çok önemli demiştik. Orada Torreira'nın şok baskıları İsmail'in erkenden oyundan alınmasını ve fazlaca efor sarf etmesine sebep oldu. Bu önemli. Kerem noktası bence çok kıymetli. Kerem'i genelde rakip savunmacılar içeriye yönlendiriyor. Bu büyük bir hata. Zaten içeriye yönlendiğinde Kerem Aktürkoğlu alameti farikası. O yüzden Davinson Lemina ikilisi bence Kerem'i çok iyi savundu.
Orası.
Dışarıya çizgiye doğru yönlendirdiler.
Etkisiz kaldı Kerem.
Orada da Kerem'in etkisini kırdılar ve Kerem oyundan alındı. Yani iki tane eşleşme ve karşılama bence Galatasaray'da çok ciddi anlamda belirleyici olduğunu söyleyebilirim.
Zaten şu coşkulu tribünde hani Okan Hoca'ya da haksızlık etmeyelim.
Fenerbahçe bir puanı kurtardı ama ilk isabetli şutunu tamamen değişen bir savunma hattı olmasına rağmen Kadıköy'de ilk kalesinde isabetli şutu 87'de gördü Galatasaray. Bu da zaten Okan Hoca'ya artı olarak ifade etmek lazım.
Evet, yani uzatmanın uzatmasında Galatasaray gol yediği için biraz huzursuzluk olabilir camia tarafında ama Okan Hoca'nın bence her şeye rağmen 1-0'ı iyi yönettiğini, duygu durumunu doğru kontrol ettiğini söyleyebilirim. Son olarak da benim manşetim şuydu: Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı deplasmanda yerleşerek değil geçerek oynamalı. Galatasaray bence geçerek oynadı. Hızlı hücum geçişiyle, kazanılan toplarda hızlı hücum geçişiyle çok şık bir gol attı. Daha fazlasını yapabilecek güce sahipti, yetmedi.
Geçelim Fenerbahçe'ye. Ev sahibi ligdeki devam eden en uzun galibiyet serisiyle geldi. Rakibinin savunma hattı tamamen değişmiş bir hattı. Tribünleri görünce uzun zaman sonra efsaneler geldi. Fenerbahçe müthiş bir havayla aslında derbiye geldi hocam. O yüzden ben maç yayınında da konuştuk, sana söyledim. Bu oyuncu grubu, yani bu kadro taraftarın, camianın, yönetimin, başkanın o enerjisini sahaya yaklaşık 80 dakika bence yansıtmadı. Oyuncu grubu derken birebir değil tabii ki. Hoca ve oyun planından bahsediyorum. Sonra Levent'in ortaları, denemeler, sağlı sollu baskı golü getirdi ama Tedesco'nun oyun planı yanlış mıydı?
Manşetimiz şu olsun Fenerbahçe için. Fenerbahçe'nin oyunu tribündeki koreografisi kadar zengin değildi.
Değildi.
Biraz daha zengin ve coşkulu oyun beklerdik. Ben sizlerin düşüncesinin aksine orada biraz ayrılıyoruz ki bence o da keyifli. Başlangıç stratejisini ilk başta dengeli ve kontrollü fena bulmadım ama çok denge kontrolü gitti. Yani Fenerbahçe biraz daha, evet, dengenin süresi uzadı.
Uzadı değil mi fazlasıyla? Evet, evet.
Bravo. Fenerbahçe rakip yarı sahada daha fazla zaman geçirip pozisyon almalıydı. Alamadığı için hücumcuları özellikle Kerem, En-Nesyri ve Nene arasında çok kopukluk oldu. Asensio da bir süre sonra vurucu değil kurucu gibi merkeze derine doğru yaklaştığında Fenerbahçe orada kilitlendi.
Zaten Asensio'da ilk yarı hiç yoktu neredeyse.
Bravo. Şimdi orada Torreira'yı anlatmıştık ya, ters eşleşme yapayım. Torreira İsmail'e o kadar iyi bir baskı uyguladı ki işte orada Asensio derine gelmek zorunda kaldı ama bu Fenerbahçe'de son haftalarda problem. Asensio vurucu değil kurucu gibi olduğunda Fenerbahçe ön tarafta yeteri kadar kalabalık olmuyor. Yani bu üstad, saygın öğretmen Asensio rakip yarı sahasında kaleye yakın bir şekilde konumlanmalı ki şutörlüğünden, manevrasından, çalım kabiliyetinden ve oyun yönetiminden, 3. bölge yönetiminden daha fazla yararlanasın. Asensio'dan Tedesco yararlanamadı. Başka bir detaya geleceğim. En-Nesyri ile başlamasını eleştirmiyorum. Çok net. Biliyorum izleyenlerin çoğu En-Nesyri ile başlar mı hazır duran atmışken.
Hele bir de skor John Duran golü atınca öyle olacak tabii.
Evet, çok dürüstçe söyleyeyim, eleştirmiyorum. Çünkü başlangıçta enerjisi Kerem tarafında, yani Galatasaray'ın sağ tarafına yapılacak bek sıkıştırması, baskı, kapatma, enerji, yüksek konsantrasyon, o konuda En-Nesyri'nin coşkusundan faydalanmak için başlattı ki Ferencvaros maçında da bunu zaman zaman uyguladı. Tedesco özellikle söylüyor. Yani Aslında amaç En-Nesyri'nin skorundan faydalanmak değil. Evet, santrafor skor yapmalı. Fenerbahçe taraftarı skor yapamadığı için En-Nesyri'ye kızıyor, öfkeleniyor. Ama burada en azından devre arasına kadar elinizdeki malzeme bu ya. Amaç En-Nesyri'nin coşkusu ve enerjisinden, topsuz oyundaki temposundan faydalanmaktı. Yeteri kadar da bu sefer yeterli olamadı. Şurayı eleştiririm başlangıçta.
Levent.
Ben olsam Levent yerine Archie Brown'la başlardım. Çünkü Levent Brown'a göre daha dengeli, pozisyon bilgisi daha yüksek, teknik becerisi hemen hemen eşit ama orta kabiliyeti daha iyi.
Evet, doğru.
İşte orada da Levent girdi.
Gösterdi farkı.
Bir topta, değil mi? Bir topta ne yaptı?
Duran'ı vurdu.
Şahane bir asist, şahane bir ayak içi fırlatma, servis.
Servis.
Ardından Jhon Duran'ın da harika bir darbeli kafası çıktı ortaya. Yani Fenerbahçe'de başlangıçta Archie Brown, Levent yerine Archie Brown başlaması bence hatalıydı. En-Nesyri'nin başlangıçta başlamasını doğru buldum. Belki direkt devreye başlarken 62-63'leri beklemek yerine Jhon Duran En-Nesyri değişikliği daha, daha erken yapılabilirdi.
Biraz geç de geldi, evet.
Fenerbahçe galip gelemediği için en eleştireceğimiz noktalardan bir tanesi bu. Ama sahada oynayan da takım, yani sevgili Berke Kosova, tercihlerin dışında mevcut kadronun da coşkusu, iştahı, rakip yarı sahada dizilimi, ön alan baskısı önceki Fenerbahçe kadar değildi.
Değildi.
Oralarda biraz eksik kaldı Fenerbahçe takımı.
Gelsin bir sonraki görselimiz, istatistikler gelecek. Evet, topla oynama %56'ya 44, gol beklentisi 1-0-23, 17'de 2 isabet. Biri gol, bunun ilki hocam 87. dakika. Galatasaray 6'da 2. Rakip ceza sahasında topla buluşma 30'da 9. Kazanılan ikili mücadele 62-55. Başarılı top kapma 14-11. Kazanılan hava topu 16-20. Şimdi böyle bakınca tabii ki 17 şut 30 ceza sahasında topla buluşma havalı duruyor. Ama özellikle ilk 70 dakikayı düşününce isabetli şut olmadan Galatasaray'a karşı şunu üstüne basa basa söylüyorum. Takımlarda eksikler olabilir. Galatasaray yine çok güçlü bir kadrosu var ama en temelde neresidir hocam? Geri dörtlüyü oturtamazsan değil mi? İşler bir türlü yoluna girmez.
Evet.
Ve Galatasaray'ın tamamen değişti orası. Yani düzeni değişti. İki oyuncu hala sabit ama buna rağmen ben Fenerbahçe'yi daha etkili, daha efektif beklerdim. Ne okuyorsun burada?
Şunu okuyorum. En alt 3 savunma parametresinden başlayayım. Havada daha iyi olan Galatasaray, biraz daha havada iyi olan 20 top kazanımı, yani 4 kez fazla kazanmış. Yerdeki top kazanımlarında daha iyi olan Fenerbahçe. Kazanılan ikili mücadelede 55'e 62 Fenerbahçe üstünlüğü. Yerden gene başarılı top kapmada 11'e 14, 3 fazla. Yani ağırlıklı olarak yerden daha iyi, havadan daha iyi olan taraf Galatasaray, yerden daha iyi olan Fenerbahçe diyelim. Ama bu top kazanımları, kazanılan ikili mücadeleler, ayaktan top çalma sonrasını yapamadı Fenerbahçe. Kazandı, bağlayamadı.
Pas arası yaptı, devam edemedi. Çünkü rakip yarı sahada yeteri kadar yoğunlaşamadı. Rakip yarı sahada hücum oyuncuları birbirlerine yakın oynayamadı. Bu da biraz Asensio, Kerem ve Nene'nin birbirinden kopuk. Aynı şekilde Asensio, Nene, Kerem ve En-Nesyri'nin birbirinden kopuk ve uzak oynadığının bir göstergesidir. Buraya çok takılmıyorum. Yani %56-44
O değişti. 55 oldu, 50-50 oldu. Bir dönem Galatasaray 53-54 oldu.
Galatasaray'a gitti. 52, 53, 54'te oldu.
Son bölümdeki baskı en son bunu getirdi.
Değil. Ama burada hani bizim bence ilgi çekici yerimiz burası olmalı. Senin de üstüne dikkat çektiğin rakip ceza sahasında topla buluşma. Yani Fenerbahçe 30 buluşmuş, Galatasaray 9. Ama oyun olarak böyle bir fark yok bence. Yani rakip ceza sahasında Fenerbahçe 30 buluşmuş ama belki Galatasaray daha fazla tehdit üretti. Tamam, gol beklentisi böyle çıkıyor. Diyeceksiniz ki nasıl? Ama gol beklentisi de her zaman gerçeği yansıtmıyor. Onu da söyleyeyim.
Doğru.
Algoritma işlerini konuşmuştuk. Bence hani 1-1 biten bir maç izledik. İzleyenler belki, izlemeyenler özetine bakacak bizi değerlendirdikten sonra. Galatasaray daha doğru oynadı.
Doğru. Katılıyorum.
Fenerbahçe biraz daha kaygılı ve tutuk kaldı. Yani çıkan veri bu.
Bu. Son olarak bir isim gelecek ekrana. Maçın da kırılma anı diyoruz. Jhon Duran tartışılıyor. Performansı bence tabii tartışılmaya da açık. Tartışılıyor derken bunu eleştirdiğim için söylemiyorum ama geldiği günden beri verdiği katkı tartışmaya çok açık. Bir Beşiktaş derbisi, İnönü'de Tüpraş Stadyumunda bir Galatasaray derbisi. İkisinde de maçın son bölümünde, yani tam kırılma anında iki gol Jhon Duran'dan hocam.
Şöyle bir başlık.
Yani şimdiden bu anlamda bir bağ kurdu taraftarla.
Evet. Şöyle bir başlık atabilir miyiz Jhon Duran'a? Galatasaray'ın galibiyetine izin vermedi.
Vermedi, evet.
Aslında bu. Çünkü Galatasaray 1-0 öndeydi ve uzatmanın uzatması oynanıyordu.
Bu kadar.
Jhon Duran çıktı vurdu. Levent şahane bir orta yaptı.
Namağlup unvanı korudu.
Fenerbahçe'yi mağlubiyetten korudu. Galatasaray'ın galibiyetine izin vermedi. Ama günün sonunda ne oldu? Fenerbahçe Kadıköy'de kendi evinde Galatasaray'a karşı en son 2022 Nisan'da maç kazanmıştı.
Evet, o çok
1331 gündür Fenerbahçe takımı kendi evinde Kadıköy'de Galatasaray'a karşı galip gelemiyor. Bugün 1332. gün oldu.
doğru.
Ama biraz yaklaştı. Yaklaştıran oyuncu da Jhon Duran oldu. O da geç oldu. <laughs> Onu söyleyebilirim ama şu geri dönüş her ne kadar geç olsa da kıymetlidir. En azından Jhon Duran Tedesco'ya da takım arkadaşlarına da tribündeki coşkulu taraftarlarına da şu mesajı verdi. Biz artık geri dönüş yapabiliyoruz.
Evet, en azından Bitir lütfen.
Çok özel. Her ne kadar oyun stratejisi başlangıç ne kadar kötü olsa da biz Mourinho dönemindeki Fenerbahçe değiliz. Bizi izlemeye devam edindir bu gol.
Basketbolda kullanılır daha çok, son topa kadar mücadele devam bizde mesajı ve Kadıköy'den stadın o tünelinden çıkarsın yürürsün ya eve doğru, taraf tribün olduğunu hayal et. Herkesi bir nebze en azından çok üzgün olmadan gönderdi evine Jhon Duran. Maçın gösterişli anı var. O geldi. Tabii ki Leroy Sané nasıl bir yıldız olduğunu hatırlattı diyebilir miyiz?
Savunmada var Leroy Sané. Bekine yardım ediyor. Geliyor sırası geldiği anlarda bek oluyor.
Evet, çok mücadele etti bugün.
Bekleşiyor. Pas kombinasyonunda var. Dribbling de var. Takımının tek golünü atan oyuncu ve o gol çok gösterişli. En başta da söylemiştim.
Çok.
Basit geçeyim. Başlattığı hata bitirdi. Yani Davinson'un alelade vuruşunda Fenerbahçe savunmacılarının karşıladığı topu tekrar kazanan Leroy Sané artık karar veriyor. Ne yapıyor? Karar verici olarak doğru oyuncuya topu iade ediyor. Diyor ki Barış ben sana vereceğim. Sonrasında Barış ne yapıyor? İadeyi yapıyor. İadeyi yaptığı oyuncu kim? İşte Yıldız.
Bir adım da geri gidersen hocam ne yazdırdığını da görsün izleyenlerimiz.
Sonrasında pardon. Maçın gösterişli anı yazmışlar. Teşekkürler. Bence çok gösterişli bir an. Yani çok net kırılma anı Jhon Duran'ın golüdür.
Evet, doğru, katılıyorum. Gösteriş konusunda da burası.
Direkt skora gösterişli. Yani benim Süper Lig'de son yıllarda izlediğim en iyi gol olabilir. Yani Leroy Sané'nin attığı gol.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Derbide kazanan çıkmadı. Semih Sezerli hocamla karşılaşmanın detaylarını değerlendirdik. Başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.